Ben çocukken sürekli kola içmek istiyormuşum. Ailem de zararlı olduğu için asla izin vermiyormuş. Tadına bile baktırmamışlar. Yıllarca benden kolayı sakladıktan sonra en sonunda dayanamamışlar ve demişler ki biz bu kolayı bu çocuktan saklayamıyoruz. Bir bardak dolduralım, içine bolca tuz dökelim, tadına baksın. Zaten tuzlu kolayı sevmeyeceği için bir daha kola istemez. Ama işte bizimkilerin unuttuğu bir şey var. Ben çok salağım. Ya kola bende o kadar ulaşılmaz bir şey olmuş ki çocukken. O içtiğim tuzlu kola bile bana muazzam gelmiş. Lıkır lıkır içmişim. İlkokul üçüncü sınıfa kadar kolanın tuzlu içildiğini sanıyordum lan. Peki gerçeği nasıl öğrendim biliyor musunuz? Bir gün kapı komşumuzun benle yaşıt çocuğunun doğum gününü kutlamak için misafirliğe gittik. Annesi de yaş pasta getirdi, kola getirdi. Ben içtim koladan. Üf, dedim bu ne biçim kola bu kadar şekerli. Selma teyze tuz getirebilir misin? İlk başta herkes şaka sandı, güldü. Ben kendim gidip içeriden tuz alıp döktükten sonra kolayı öyle içtiğim zaman herkes anladı ki ben kriminal bir vakayım. Eşek yaşına geldim, hala onlarla buluştuğum zaman kolama tuz dökme şakası yapıyorlar. Puh.